Arkadaşlar merhaba, sizinle birlikte bugün tekme gösterişleri yapacağım. Şimdi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlayalım videomuza. Şimdi birinci, iyice yükseleceksiniz. İkinci, yükseldikten bir saniye böyle yapacaksınız. İki de yükselip hemen bunu indirip şöyle yapıyoruz. Yani böyle. Arkadaşlar bir daha göstereceğim. İki. Şimdi birinci şöyle dönerek zıplıyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle döneceğiz arkadaşlar. Sonra e, dümdüz olurken e, şöyle vuracağız. Yani şimdi üçüncü. Şimdi arkadaşlar yükselebildiğiniz kadar yükseleceksiniz. Sonra da e, bacağınız açıldığı kadar tek olacak. Böyle. Dördüncü. Ee, şimdi, şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir şöyle kaldırıyoruz. Tamam, şöyle. Şöyle. iki şöyle. Sonra dönerek şöyle. Sonra da şöyle iyice yani böyle. Ve beşinci arkadaşlar. Bu arkadaşlar ee, çok sert atmanız lazım. Tam şurasına vuracaksınız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.